Merhaba arkadaşlar. İş güvenliğinde güvenlik kültürünün oluşturulması, güvenlik kültürünün ölçülebilir olduğunu göstermek için ve nasıl arttırılabilir? Ee, bununla alakalı bize neleri yapmamız gerektiğini söyleyecek bir anket çalışması yaptım. Bu anket çalışmasında bazı kalıplaşmış, şantiye için yaptığım bir çalışma bu. Bazı kalıplaşmış fikirler var. Bu fikirlere personellerin katılıp katılmadığını e, kendilerine sorduk. Tabii bu ankette yaş, medeni durum, meslek, öğrenim durumu gibi e, kişiye özgü kişisel verilerini de aldık. İsim, soy isim, firma isimlerini istemedik. E, personellerin daha fazla e, şeylerini ifşa, ifşa edildiklerini düşünmesinler diye. Şimdi buradan birkaç tane soruyu okumak istiyorum. Baret kullanmak şantiye İ S G disiplini için şarttır. Personelin düşüncesi. Kesinlikle evet. Evet. Emin değilim. Hayır. Kesinlikle hayır. Aslında bu cevaplar ne? Kesinlikle evet. İnançlaşmış düşünce. Evet. Fikir aşamasındaki düşünce. Emin değilim. Kararsızlık. Hayır. Düşünce aşamasındaki olumsuzluk. Kesinlikle hayır. İnançlaşmış düşünce olarak değerlendirebiliriz. Yani karşımızdakinin zihin yapısındaki değişim ve dönüşüme direnci. Ee, yüksekte çalışırken emniyet kemeri kullanılmasına gerek yoktur. Kısa süreli yükseklik işlerde emniyet kemerine gerek yoktur. İş güvenliği kurallarına uyanlara ödül verilmelidir. Mobil iskelede çalışırken korkulukların kullanılmasına gerek yoktur. İskele üzerinde emniyet kemerini kullanılmasına gerek yoktur gibi e, fikirlerin çalışanlardaki karşılığı ne? Bunları sonra Excel formatında veri girişi yaparak şöyle göstereyim. Yataya birden otuza kadar bütün soruların cevaplarını girip personele ait kişisel bilgileri girip sonra bunları anket sonuç tablosunda saydırıyoruz.
Nedir? İşte sorular. Burada da verdiği cevaplar şeklinde. Sonra burada işte bu soruya bu cevap kaç sefer verilmiş diye say-, sayım yaptırıyoruz. Burada da toplam bu soruya kaç tane cevap verilmiş şeklinde saydırıyoruz. Peki buradaki renkler ne anlama geliyor? Renkler de şu. Birinci soru neydi? Baret kullanmak şantiye İ S G disiplini için şarttırdı. Kesinlikle evet. Bunun inanç düzeyindeki düşüncesi koyu yeşil olarak kodladık. Sonra evet diyen, yani fikir aşamasında ama kırmızıya da dönebilir şeklinde olanlara açık yeşil, kararsız sarı, fikir aşamasındaki olumsuz düşünce yani yeşile kaydırılabilir. Koyu kırmızı da kesinlikle hayır, inanç düzeyinde olumsuzluğu kabul eden kişiler için bir kodlama yaptık her soru için. Sonra da bu kodlamalar üzerinde koşullu biçimlendirme yaptık. Nedir o da? İşte koyu kırmızılar koyu yeşillerden büyükse hücreyi soru şeyini, numarasını gri yap. Eğer açık kırmızı açık yeşilden büyükse sorunun puntosunu kırmızı yap şeklinde. Bu da ne işimize yarıyor? İşte genelde şöyle uzaktan bir baktığımız zaman ee, o soruda bir problem olduğunu, olumsuzların yoğunlukta, çoğunlukta olduğunu sonucunu veriyor bize. Bu sağ tarafta ne var? Sağ tarafta da işte toplam sorulara verilen cevapların kırmızı işte kaçmış? yirmi dört bin dört yüz elli altı sonuç verilmiş toplam otuz soruda. Bunun kaçı koyu kırmızı, kaçı şey yüzdelik dilimleri yanlara yapılmış. Burada da yeşillerin toplamı, kırmızıların toplamı, sarıların toplamı şeklinde genel sonuçları veriyor bize. Mesela şurada gri çalışma sonrası çöpleri ana firma toplamalıdır diye şantiyenin geneli bunu kabul etmiş. Yani anket yapılanlar. Yaklaşık dört bin kişilik bir şantiyede sekiz yüz küsür kişiye yapılan anketin sonucu. Tabii dört bin kişinin dört bin lira yapsaydık belki sonuçlar daha değişik olurdu. Ama işte az çoğun delilidir sözünden yola çıkarak bir numune, küçük bir numune, tolerans numunesi alıp ona göre değerlendirme yapıyoruz. Sonra işte demek ki şantiyenin temizlikle alakalı, kendi temizliğini kendisinin yapmasıyla alakalı eğitime ihtiyaç var. Bu eğitimler yapıldıktan sonra da Bir ay sonra, bir buçuk ay sonra, iki ay sonra tekrardan sorulara benzer sorular, aynı sorular değil, benzer sorular sorularak tekrardan bir anket çalışması yapılıp sonuçlar izlenip karşılaştırılabilir. Şantiyedeki iyileşme e, matematiksel olarak, bilimsel olarak izlenmiş olur, ölçülebilir olmuş olur. Şimdi aşağıdaki kısımlarda ne var? Bu sol taraf en fazla hangi mesleklere anket yapılmış? Onların ilk beş mesleği gösteriyor. Buradan seçiyorum. Mesela inşaat, en fazla inşaat düz işçisi yapılmış. Buradan inşaat düz işçisini seçelim. Seçtim. Mesela düz işçilerde yüzde yetmiş sekiz nokta yetmiş dokuzu olumluymuş. yüzde on beşi de olumsuzmuş. Şantiye geneli neydi? Şantiye geneli de yüzde yetmiş dokuz nokta yirmi yedi iyiymiş. Yani düz işçiler biraz daha kötü. Evet. Sonra öğrenim durumuna göre en fazla ortaokul mezununa yapılmış. Buradan ortaokul alalım. Ortaokul aldık. Ortaokulda yine dokuzuncu soruda problem var. Burada da yine aynı şekilde anket sonucunu yüzdelik olarak görüyoruz. Burada yirmi dört en fazla yirmi beş otuz dört yaş grubunun şeyine bakıyoruz. Mesela burada bu ayrımları neden yaptık? Mesleğin hangi pro- meslekte problemler var? Bunu tespit etmek için. Okumamışlığın iş güvenliğine etkilerini gözlemlemek için ya da okumuşluğun, yaş grubunun yani yaşın getirdiği haller, bunun iş güvenliğine uyumun etkileri var mı yok mu onu görmek için yaş grubunu şey yaptık. Bir de bir kişinin evli veya bekar oluşunun iş güvenliğine bakışını etkileyip etkilemediğini görmek için bu alanlarda bir ölçme değerlendirme şeklinde bir çalışmamız oldu. Evet, anlatacaklarım bu kadar. Umarım e, uzman arkadaşlara bir fikir olmuştur. Kendiniz de Excel tablonuzu oluşturup sorularınızı hazırlayıp anketlerinizi kolaylıkla yapabilirsiniz. Teşekkür ediyorum. İyi çalışmalar.